Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhabalar, hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba.
Merhaba, sağ olun.
Bornova Belediye Başkanımız Doktor Mustafa İdi'nin küçük bebeğimize ufak bir hatırasını getirdi.
Teşekkür ederim.
Sağlıkla büyütün inşallah.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Nasıl bakıyor?
Şimdi bir oğlumuz bir kızımız oldu, öyle mi?
Evet.
Evet.
Allah bağışlasın.
Hadi Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Allah.
Yabancı da seçmiyor maşallah.
<laughs> Hiç Hiç.
Hiç bakıyor, öyle gülüyor.
Bayağı candan ama.
Benim.
Çocuklar.
Ee, Sayın Başkanımız Doktor Mustafa Ödü'ye çok teşekkür ederiz. Her zaman olduğu gibi bizim yanımızda ve tüm çalışanlara çok teşekkür eder. Emeklerinden dolayı herkes çok sağ olsun, var olsun.
İyi günde, kötü günde her zaman yanımızda olan belediye başkanımız Mustafa İdi'ye mahalleme yaptığı katkıdan dolayı teşekkür ederim.
Getir kardeşin yanına.
Gel bakalım. Gel.
Gel bakalım.
Pek tatlı maşallah. Bak nasıl olacak sesi.
Allah bağışlasın. on üç kilo.
Hayır, dokuz buçuk kilo.
dokuz buçuk. Vallahi ağır geldi maşallah.
Evet. Evet.
<laughs> Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi günlerde büyütün.
Teşekkür sağ ol, Allah razı olsun.
Başkan alışık bu sahnelere.